Photoshop uygulamasında her zaman tek bir dosyayla çalışmayız. File menüsü altından Open komutuyla bu çalışmayla birlikte size verilecek olan varlıklar arasından bir taneyi seçip sahnemize taşıyoruz. Bu dosyaları istersek yine Open komutu altında birden fazla görseli seçerek de uygulamanın içine aktarabiliriz. Dikkat ederseniz üst tarafta sekmeler halinde açtığımız görseller arasında rahatça dolaşabiliriz. İstersek bu panelleri yanlarındaki kapatma butonlarıyla kapatabilir. Kendi aralarında taşıyarak sıralayabiliriz. Aktif olan pencereler diğerlerinden daha parlak gri ile size gösterilmektedir. Bunun dışında bu panelin üstünde sağ tuşa tıklarsanız o an aktif olan pencereyi kapatabilir veya tüm pencereleri uygulamanın çalışma alanından kaldırabilirsiniz. Move to New Window komutuyla pencereyi daha serbest bir halde çalışma alanında dolaştırabilirsiniz. Tekrar panellerin arasına koymak isterseniz de sürükleyip bırakarak, dikkat ederseniz yukarıda mavi bir alan oluşuyor. Bunun artık panellerin arasına gireceğini anlatıyor bu bize. Tekrar eski halimize dönebiliriz. Kapattığımız dosyayı File menüsü altından Open Recent komutuyla tekrar sahnemize alabiliriz. Aynı şekilde File menüsü altında eğer burada fazla dosya oluştuğunu düşünüyorsanız da Clear Recent'a basarak burada önceden açılmış dosyaları ortadan kaldırabilirsiniz. Bu işlem üzerinizde çalıştığınız orijinal dosyalarınızı silmeyecek, sadece geçmişten kaldıracaktır.